Dokuzuncu sorumuzda denkleminin kökler toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bakın birinci ifadeyi çarpıp ikinci ifadeyi de çarpıp topladığımızda ikinci dereceden bir denklem gelir. Buradan kökler toplamı formülünden yapılabilir. İkinci yolda şu, bakın iki terimde de üç x artı beşler ortak. Biz üç x artı beş parantezine alırsak birinci ifadeden ne gelecektir? X eksi iki. İkinci terimden ne gelecektir? X artı yedi. Bakın bu şekilde ne yapmış olduk? Çarpanlarını ayırmış olduk ifadeyi. Buradan üç x artı beş çarpı ne gelir? X'ler topladım iki x artı yedi eksi iki daha artı beş eşittir sıfır. Buradan arkadaşlar kökleri bulabiliriz. Bakın buradan ne gelecek? Birinci ifadeyi sıfır eşitlediğimizde üç x artı beş eşittir sıfırdan x eşittir eksi beş bölü üç gelir. Aynı şekilde ikinci ifadeyi sıfıra eşitlediğimizde buradan ne gelecektir? X'imiz beşi diğer tarafa attık. Eksi beş ikinin katsayısına, x'in katsayısına böldük. Eksi beş bölü iki. Bu iki ifadenin bize toplamını soruyor. Buradan eksi beş bölü üç, eksi beş bölü iki ifadelerini toplayalım. Bakın pratik olarak çarpalım. üç ile iki aralarında asal olduğu için üç kere beş on beş, tabi eksi on beş. iki kere eksi beş eksi on bölü üç kere ikiden altı. Buradan ne geldi ifademizin değeri? Eksi yirmi beş bölü altı. Cevabımız Bursa. onuncu sorumuzda denkleminin iki katlı kökü varsa a'nın pozitif değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bakın delta ile biz köklerin nasıl bulunduğunu biliyoruz. Ee, yan tarafta bakın bunu açık açık yazdım. Şimdi delta sıfırdan büyük olduğunda dikkat edelim. Ne olacaktır? Artı kök delta ve eksi kök delta olacağı için iki farklı değer gelecektir. O halde delta sıfırdan büyük için iki reel kök olur. Delta sıfırdan küçük olduğunda bakın kökün derecesi çift olduğu için içeriye biz kökün içine ne yazamayız? Negatif sayılar yazamayız. Doğal olarak reel kök olmayacaktır. O halde delta küçüktür sıfır için reel kök yok. Delta'yı sıfır aldığımızda ise bakın eksi b artı sıfır, eksi b eksi sıfır değişmeyeceği için ne olacak? İki tane eşit kök gelecek. Yani iki katlı çift katlı kök gelecek. O halde biz delta eşittir sıfır için ne yapıyoruz arkadaşlar? Sorumuzu çözüyoruz. Bu durumda bakın ne olur? B kare, b kare dediği x'in katsayısı. Eksi a'nın karesinden ne gelir? A kare. Aynı şekilde bakın burada eksi dört çarpı x karenin katsayısı ne?
E, A diyoruz. Yani üç çarpı C dediğimizde sabit terim yani artı bir. Bu ifadeyi sıfıra eşitliyoruz. Buradan A kare eşittir ne gelir? Eksi on iki diğer tarafa attım. Artı on iki olarak geçti. Şimdi ben buradaki ikiyi yok etmek için ne yapıyordum? Her iki tarafın karekökünü alıyordum. Bakın bu ifade bu ifadeyi ne yaptı? Götürdü. Buradan A ne çıkacak arkadaşlar? Mutlak olarak çıkacak. Bakın bu da nedir? iki kök üç. Yani dört çarpı üçten iki kök üç olarak çıkar. A'nın değeri ne olur arkadaşlar? Artı eksi iki kök üç olur o halde. E, cevabımız pozitif değerini istediği için Bursa gelir. on birinci sorumuzda karmaşık iki kök olması için arkadaşlar bakın kökleri yazdım yan tarafta formülünü. Delta'nın ne olması lazım? Sıfırdan küçük. Çünkü kök çift dereceli olduğunda kökün içi negatif aldığında ne oluyordu? Reel olmayan kök geliyordu. Bu durumda arkadaşlar delta küçüktür sıfır için diyeceğiz. Deltamız neydi bizim? Bakın b kare eksi dört a c neyi veriyordu bize? Delta'yı veriyordu. Bu durumda b dediğimiz x'in katsayısı yani eksi altının karesinden ne gelecek? otuz altı. Eksi dört çarpı a neydi? X karenin katsayısı bir çarpı c'miz ne arkadaşlar? Sabit terim yani m artı yedi küçüktür sıfır diyeceğiz. Bakın bu durumda arkadaşlar e, pratik olarak şöyle yapalım. Eksi dört ile çarpmak yerine şöyle yapalım. otuz altı küçüktür diyelim. Eksi dört çarpı bir yine eksi dört. Diğer tarafa geçerken terim ne olsun? dört bölü yani dört çarpı m artı yedi gelsin. Buradan her iki tarafı dört ile sadeleştirelim. Buradan ne gelir? dokuz küçüktür m artı yedi. yediyi diğer tarafa attığımda iki küçüktür m olacak. Bu durumda m'in en küçük değeri ne olur arkadaşlar? üç olur. Cevabımız Ceyhan. on ikinci sorumuzda denkleminin kökleri a ve b'dir demiş arkadaşlar. Bakın bu denklemin kökler toplamını ve çarpımını bulalım. Yani a artı b ifadesi neye eşit olacak? Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a. Eksi b dediğimiz x'in katsayısının ters işaretlisi. Ee, a dediğimiz x karenin katsayısı. Buradan ne gelir? Eksi bir. Kökler çarpımı da neydi arkadaşlar? C bölü a yani sabit terim bölü x karenin katsayısı. Buradan ne gelir? Eksi yedi. Şimdi biz kökleri a artı iki ve b artı iki olan denklemi kökler toplamını ve kökler çarpımını bulalım. Bakın kökler toplamı a artı iki artı ne gelir? B artı iki. Buradan arkadaşlar a artı b'miz neydi bizim? Bakın eksi bir. Ee, eksi bir ile dördü topladığımızda ne gelir? üç. Aynı şekilde kökler çarpımını bulalım. Yani a artı iki çarpı b artı iki. Buradan a ile dağıttığımızda ne gelecektir? A B artı iki a. Bakın iki ile dağıttığımızda ne gelecektir? iki b artı dört.
Düzenleyecek olursak bakın A B artı iki parantezinde bu iki ifadeyi yazdığımda ne gelir? iki çarpı A artı B. Artı bir de neyimiz var? dördümüz. Bakın A çarpı B neydi arkadaşlar? Eksi yedi yazalım. iki çarpı A artı B bakın eksi birden ne gelecektir? iki çarpı eksi birden eksi iki. Artı bir de dördümüz var. Buradan ne gelir? Kökler çarpımımız eksi beş. Şimdi arkadaşlar kökler çarpımı eksi beş ve kökler toplamı üç olan denkleme bakalım. Öncelikle C bölü A'dan eksi beş olduğu için bakın A'yı, B'yi ve E'yi ne yapıyorum? Eliyorum. Kökler çarpımı eksi beş. Kökler toplamını da üç veren denklem eksi B bölü A'dan ne gelir arkadaşlar? Denizli gelir. Bakın eksi eksi üç bölü birden artı üç gelecek. Cevabımız Denizli. on üçüncü sorumuzda arkadaşlar bakın şöyle bir şey yapalım. Biz i'nin birinci kuvvetinin ne olduğunu biliyoruz. I. İ'nin karesini şu ifadeye bakarsak ne olarak görürüz? Eksi bir. İ'nin küpüne baktığımızda i kare çarpı i'den ne gelecektir? Eksi i. Aynı şekilde bakın i üzeri dörde de i kare çarpı iki kareden yani eksi bir çarpı eksi birden ne olduğunu görürüz? bir. Şimdi bu durumda şöyle bir şey söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın dördün kuvvetlerinde i bir değerini alır. dördün kuvvetinden üç fazla olduğunda eksi i, iki fazla olduğunda eksi bir, bir fazla olduğunda i değerini alır. O halde bakın bunları buna göre pratik olarak yapalım. Şimdi biz burada bakın eksi yüz biri dörde böldüğümüzde önce pozitif gibi düşünelim. yüz biri dörde böldüğümüzde kalan bir. Eksi bir olduğu için dört ile toplarız. Ne gelir? İ küp. Aynı şekilde bakın i üzeri elli sekizi dörde böldüğümüzde arkadaşlar ne gelecektir kalan? iki gelecektir. elli altıdan kalan iki gelir. Yani i kare olur. Artı bakın yirmi dokuzu yani bin yirmi dokuzu dörde böldüğümüzde hatırlayalım dörde bölünebilme kuralı son iki basamağıydı. yirmi dokuzu dörde böldüğümde yirmi sekiz tam katı olur. Yani bir fazla yani bir olacaktır. Bu durumda i küp bakın ne oldu? Eksi i. İ kare ne oldu? Eksi bir. bir ile topladım. Artı bir geldi. Buradan da neyimiz gelecek? I. Topladığımızda i'ler gider. Ne kalır? bir. Yani cevabımız Edirne. on dördüncü sorumuzda işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar pay kısmında iki eksi üç i ile iki artı üç i'ye baktığımda bunların ben ne olduğunu görüyorum. Eşlenik. Yani eşlenik ifadelerde çarpım kolay olacağı için bakın buradaki üçü ikiye bir diye ayıracağım kuvveti. O halde iki eksi üç i çarpı yani birinci kuvveti çarpı iki eksi üç i'nin neyi gelecektir? İkinci kuvveti çarpı diyoruz iki artı üç i'nin karesi. Böyle bir de ne gelecek? on üç. Şimdi bakın burada e, ikinci ve üçüncü ifadeye baktığımda üstler aynı, tabanları ne yapıyorum arkadaşlar? Çarpıyorum. Bu durumda ne olacaktır? iki eksi üç i Bakın şöyle köşeli parantez açayım. Buradan iki eksi üç i çarpı iki artı üç i ifadesi gelecek. Bunun karesini alacağım. Böyle on üçe en son ekleyeceğim arkadaşlar. Bakın burayı yaparken nasıl yapıyoruz? Bunlar eşlenik olduğu için birinci ile birinciyi, ikinci ile ne yapıyorduk? İkinciyi çarpıyorduk. Bu yeterli oluyordu. Buradan iki eksi üç i çarpı diyelim. E, bakın iki kere iki ne gelecek? dört. Eksi üç i ile üç i'yi çarptığımızda ne gelir arkadaşlar? dokuz i kare gelir. E, bu ifadede bakın dokuz i kare, i kare eksi bir olduğu için bir de burada karemiz var, onu unutmayalım. İ kare eksi bir, eksi dokuz ile çarptım. Artı dokuz, dört daha on üç. on üçün karesi geldi arkadaşlar. Yani bakın iki eksi üç i çarpı on üç çarpı on üç bölü bir de paydamızda on üç var. Onu da yazalım. on üçler gitti. Ne kaldı? iki eksi üç i çarpı on üç. on üçü dağıtırsak yirmi altı eksi otuz dokuz ne gelecektir? Düzenliyorum. İ. Cevabımız Adana. on beşinci soruda bize sanal kısmı sormuş. Bu durumda arkadaşlar biz paydayı ne yapmamız lazım? İ'den kurtarmamız lazım. E, i'den kurtarmak için paydayı eşleniğiyle çarpıyoruz. Bakın üç artı i'nin eşleniği üç eksi i'dir. Buradan önce üç ile dört artı i'yi çarpalım. Ne gelir? on iki artı üç i ifadesi gelecektir. Artımızı düzeltelim. Sonra eksi i ile neyi çarpıyoruz? dört artı i. Buradan ne gelecek? Eksi dört i eksi i kare bölü, bakın ne gelir? üç kere üç dokuz eksi i kare. Düzenleyecek olursak arkadaşlar ne oldu buradan? Bakın e, i kare eksi bir de eksi ile çarptık. Burası ne gelecek? Artı bir. Aynı şekilde burada da i kare eksi bir eksi ile çarpılırsa ne gelecek? Artı bir ifadesi gelecek. E, düzenlemeyi ona göre yapalım. on iki ile biri topladık. Buradan ne gelir? on üç. E, üç i eksi dört i daha ne gelecektir? Eksi i bölü buradan dokuz artı birden ne gelir? on. Bu ifadeyi ayırırsak on üç bölü on reel kısmı eksi i bölü on. Buradan ne gelir? İmajiner kısmı yani eksi bir bölü arkadaşlar nedir? İ'nin katsayısı eksi bir bölü on. Cevabımız Edirne. on altıncı sorumuzda denkleminin reel olmayan köklerinin toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar x artı dörde baktığımda buradan x artı dört sıfır için bir reel kök gelir. Şimdi ikinci derecede bir ifadeden reel kök gelmemesi için delta'nın ne olmaması lazım? E, sıfırdan küçük olması lazım. Yani sıfırdan büyük ya da eşit olmaması lazım. Bu durumda delta'ya bakalım. Deltamız eşittir b kare yani altının karesinden otuz altı eksi dört A C. A'mız kaç burada? bir. C'miz kaç? on beş.
bir çarpı on beşten on beş. Bu durumda bakın altmış eksi otuz altıdan ne gelecektir? Eksi yirmi dört. O halde bu ifadeden gelen kökler reel olmayacaktır. Toplamını soruyor bize. Toplamı nedir? Kökler toplamından bulalım. Tek tek bulmak için uğraşmayalım. Buradan ne gelir? Eksi b bölü a'dan, yani b'nin katsayısının ters işaretlisi bölü x karenin katsayısı. Buradan ne gelecektir? Eksi altı bölü birden eksi altı. Cevabımız Bursa.